Bugün size bir duyurum olacak. Evet. Şimdi bilgisayarı alayım, bir öyle konuşalım. Şimdi öncelikle hoş geldin. Umarım ki keyifleri iyidir. Umarım ki her şey yolundadır. Ben de burada sizlere her zaman olduğu gibi kaliteli içerikler üretmek için çalışıyorum ve iyi de gidiyor. Ne diyorsunuz? Son zamanlarda kanal hızlanmaya başladı. Sizler pek çok şey öğrendiniz. Ben sizden pek çok şey öğrendim. Karşılıklı bu iletişim gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Ve bugüne kadar düşünecek olursak YouTube'a başlayalı bir seneyi geçti ve bayağı bir konu üzerine konuştuk. Fotoğraf çekmek üzerine olsun, fotoğraflarımızı nasıl düzenleyeceğimiz üzerine olsun, YouTube hakkında konuştuk, farklı konularda konuştuk. Öyle ya da böyle bir şekilde iletişim halindeydik ve sizlerin fotoğrafçılığa bu kadar çok ilgili olmanız, kendinizi geliştirmeye bu kadar çok açık olmanız beni çok mutlu etti. Ve böyle içerikleri üretmek konusunda da beni her zaman teşvik ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Her zaman söylediğim bir şey vardı, o da fotoğraf düzenlemenin ne kadar önemli olduğu. Evet, bunu her zaman söyledim. Bu işin hep söylüyorum bunu. %50'si fotoğraf çekmekse geriye kalan %50'si, belki de çok daha fazlası çekmiş olduğumuz fotoğrafları işlemek. Çünkü siz çok kötü bir fotoğrafı, berbat bir fotoğrafı iyi işlerseniz çok iyi hale getirebilirsiniz. Ya da çok iyi bir fotoğrafı eğer ki programa hakim değilseniz, fotoğraf işlemeyi bilmiyorsanız çok kötü hale de getirebilirsiniz. Ya da orta derece olan bir fotoğrafı çok mükemmel hale getirebilirsiniz. Buradaki kilit nokta kendinizi geliştirmeniz, gözünüzü geliştirmeniz ve fotoğraf düzenlemeyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Bu çok ama çok önemli. İsterseniz profesyonel fotoğrafçı olun, isterseniz fotoğrafa yeni başlayın. Bu hiç önemli değil. Bu bir süreç ve bu sürekli kendini yenileyecek, devam edecek bir süreç. Bugünkü duyuru ise bir eğitim seti hazırladım. Bu eğitim ise fotoğrafçılar için kapsamlı Lightroom eğitim seti. Evet, böyle bir eğitim seti hazırladım ve Türkiye'nin en kapsamlı Lightroom eğitim seti oldu şu an. Şimdi durum şu. Udemy.com hiç bilmeyenler varsa dünyanın en prestijli online eğitim platformu. Sizler burada ilgi alanınız neyse onu kurs olarak aratıp o alanlarda kendinizi geliştirebileceğiniz eğitimler satın alabiliyorsunuz. Bunun için ise şimdi kurs arama bölümüne Mehmet Üzüm yazıyorum ve karşımıza şu şekilde bir fotoğrafçılar için kapsamlı Lightroom eğitim seti çıktı. Peki bu eğitim setinin içerisinde neler var? İsterseniz önce size bir bunu göstereyim. Şimdi bu eğitim setinde ilk önce birinci bölümü geçtikten sonra ikinci bölümde Lightroom Classic'in arayüzünü, kütüphane arayüzünü size gösteriyorum. Yani bu arayüzde neler var? Fotoğraflarınızı nasıl kategorize edebilirsiniz? Fotoğraflarınızı nasıl ekleyeceksiniz? Nasıl çıkaracaksınız? Nasıl puanlama vereceksiniz gibi fotoğraflarınızı organize etmek konusunda size bütün arayüzü tanıtıyorum.
Üçüncü bölümde ise fotoğraflarımızı nasıl düzenleyebiliriz? Yani Lightroom'un arayüzünde bulunan bütün araçların ne işe yaradığını örneklerle beraber anlatıyorum. Burada işte temel olarak fotoğraf pozlaması nasıl yapılır, beyaz dengesini ayarlamak, tone curve, girip zaten bakabilirsiniz. Bütün aşamaları gösteriyorum ve bunlar uygulamalı bir şekilde. Sonra ise dördüncü bölümde şimdi yaptıklarımızı, öğrendiklerimizi pekiştirmeye başlayacağız ve bunu da beraber yapıyoruz. Beraber atıyorum ki Instagram için fotoğraf düzenleyeceğiz. İşte sokak fotoğrafçılığı için fotoğraf düzenleyeceğiz. Bir portre fotoğrafı nasıl düzenlenebilir? Bunu beraberce öğreneceğiz ve bu şekilde devam ediyor. Son olarak da Lightroom CC versiyonunun bütün arayüzünü size gösteriyorum ve oradan da fotoğraflarımızı düzenliyoruz. Peki bu eğitimi kimler almalı ve kimlere hitap ediyor? Fotoğraflarını daha iyi hale getirmek isteyen herkes bu eğitimi satın alabilir. Bu eğitim dediğim gibi çok kapsamlı, şu an 4,5 saatin üzerinde ve bu eğitimde şöyle bir şey de olacak, bunu da size söyleyeyim. Eğer ki bu eğitimi satın alırsanız ayrıca şurada soru cevap bölümü var. Buradan gelip bana doğrudan sorular sorabilirsiniz. Örneğin ben şurada takıldım, şurası nasıl olabilir? Ya da şunu anlatabilir misin gibi ben de burada olabildiğince size hızlı bir şekilde dönüş yaparak bir iletişim sağlayabileceğiz. Bu çok yararlı ve aynı zamanda bu da şu anlama geliyor. Daha bireysel bir eğitim olacak. Yani eğer ki sokak fotoğrafı çekiyorsan ona göre eğitimler bulabilirsin. Eğer ki manzara fotoğrafı çekiyorsan yine ona göre bulabilirsin. Bunun dışında evet, dersler şu an 4,5 saat fakat bunu arttıracağız. Yani siz örneğin bana ya manzara fotoğrafçılığı üzerine düzenlemek üzerine şöyle bir eğitim hazırlar mısın dersen ben bunu güncel tutmaya çalışacağım ve sürekli yeni dersler ekleyeceğim. Pratikli, uygulamalı bir şekilde. Bu arada en güzel haberi en sona bıraktım. Ona biraz sonra değineceğiz. Peki şunu sorabilirsiniz. Ya sen zaten YouTube'da içerik üretiyorsun. Bunları bize öğretiyorsun. Neden bütün hepsini YouTube'da paylaşmadın? Bunun birkaç nedeni var. İlk nedeni, bu videoları YouTube'da paylaşmam demek benim YouTube kanalıma zarar vermem demek. Çünkü kimi video çok kısa, kimi video aşırı uzun, kimi video orta derecede. Bunlar YouTube'un izlenme süresini olumsuz yönde etkileyecekti ve aynı zamanda burada 50 tane, bakayım, burada 42 tane ders var ve bu 42 dersi arka arkaya YouTube'a eklediğim zaman zaten yani kanal bambaşka bir hale gelecek. Aradaki inceleme videoları olsun, başka videolar olsun çok karışacaktı. O yüzden buraya eklemenin daha doğru olacağını düşündüm. Bunun dışında ise tabii ki bir gelir elde etmek için bütün videoları hazırladım. Bu çok normal. Üzerine çok fazla emek harcadım ve bütün bunların hepsini tek bir şekilde elinizin altında olması iki kahve parasına, dikkat edin, iki kahve parasına gayet iyi diye düşünüyorum. Bunun dışında ise güzel haber konusuna gelecek olursak, eğer ki sizler udemy.com'a Mehmet Üzüm diye aratıp fotoğrafçılar için kapsamlı Lightroom eğitim setine tıklarsanız şöyle bir ücret ile karşılaşacaksınız. Bu ücretin alt tarafında kuponunuz var mı yazıyor. Siz bu kupona Büyük harflerle Lightroom yazarsanız fiyatın düştüğünü göreceksiniz. Bu sayede iki kahve fiyatına, yani gerçekten iki kahve fiyatına bütün kursu satın alabiliyorsunuz. Bu kurs ömür boyu sizin oluyor. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ayrıca Udemy'nin kendi uygulamaları var. Hem iOS tarafında hem Android tarafında. Oradan da telefondan da bu kurslara erişebilirsiniz. %50 indirimle yararlanmak için Lightroom kuponunu kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için satın alabilirsiniz veya bir şeyler öğrenmek için satın alabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Eğitim setini satın alırsanız hem kendiniz için faydalı olur hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Görüşürüz.